Of. Of. Ay. Teşekkürler drone. Of. Bu ne biçim bir sıcak ya. Ay. Ay.
Vücut ısısı maksimumda. Vücut ısısı maksimumda.
Ben maksimumu geçtim bile.
Bu drone 15 saniye sonra kendi kendini imha edecektir.
Ay hayır ya. Dur dur dur. Ay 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 ay. Ha? Aa! Bu iş böyle olmaz. Ay.
Sıcak yoga için ideal bir gün. Hadi yap da görelim.
Yoga mı? Sarman, ben bayılacağım galiba. Aa, oh, sonunda. Teşekkürler Doğa. Rica ederim. Adım Işın. Ha? Tada! Triplex Turbo dış mekan soğutma sistemleri artık bizimle. Bir saniye. Bunu sen mi yaptın? Tabii biraz hızlı bir tasarım olmak zorundaydı. Tek kademesi var sadece. Sıcak havayı nano sirkülasyon sistemiyle sürekli toplayıp dönüştürdüğü için hiç bitmeyen bir hava akımı sağlıyor. Hiçbir şey anlamadım ama sanırım ki ilk kez işe yarar bir alet yapmayı başardın. İlk kez mi? Aa, bu ne şimdi?
Bana sorarsan kocaman bir saç kurutma makinesi.
Işın, drone, kapatalım şunu. Bozulmuş mu ne? Aa, nasıl ya? Bu nasıl çalışıyor ki böyle durmadan? Drone, hemen git Işın'ı uyandır.
Günaydın. Ay, bunun aç kapa tuşu yok mu?
Vücut ısısı maksimumda. Vücut ısısı maksimumda. Vücut ısısı maksimumda.
Triplex, dur dur. Pardon Sarman ama durum vahim. Hemen el atmam lazım. Triplex'e bağlanıyorum.
Hı? Meow.
Fazla oldu. Fazla. Şapşik. Eyvah.
Hipotermi uyarısı. Hipotermi.
Hata mı? Ay. Bilgisayara format atmam gerekiyor da. Heh, hemen düzelecek. Minik bir bekleyeceğiz. Ama çözüyorum. Sorun yok. Toprak. Ay, çok üşüdü çocuk. Bu kadar abartmaya gerek yoktu. Aa, ama yeter artık. Ay. Toprak. Heh, bak çözdüm. Sonunda işe yarar bir alet yapmayı başardın demiştim ya. Evet. Geri alıyorum o lafımı. Drone. Wow! Doğa hep sürprizlerle dolu. Teşekkürler yağmur bulutları. Rica ederim Toprakçığım. Ve tüm bunlar Triplex Turbo teknolojileri sayesinde mümkün oldu. Hı? <laughs>